Anneciğim ne yapıyorsun? Ne oldu Zümra? Ne oldu anneciğim? Motora mı binmek istiyorsun? Hadi seni motora bindireyim. Gel anneciğim. Zümra çok sıkılıyorsun. Gel motor burada anneciğim. Gel. Gel. Çık motora. Hadi seni sürelim. Sür Zümra motorunu. Gel hadi bana doğru. Zümra o zaman oyuncaklarla oynamak ister misin? Hadi birazcık oyuncaklarla oynayalım. Ne oldu? Neden ağlıyorsun Zümra? Ne oldu anneciğim? Gitmiyor mu motorun? Aa. Ne oldu Zümra? Niye ağlıyorsun anneciğim ya? Hiçbir şey istemiyorsun. Seni markete götüreyim mi Zümra? Zümra. Anneciğim seni markete götüreyim mi? Markete gidelim mi seninle? Çek elini ağzından anneciğim. Hadi gel seninle markete gidelim. Seninle markete gidelim. Ne alalım seninle marketten? Mama alalım mı sana? Bebeğinle mi gideceksin? Bebeğine de mi bir şey almak istiyorsun marketten? Tamam hadi markete gidelim. Aa. Zümracığım dokunma. Hayır. Ha, market arabasını da getir anneciğim. Evet. Market arabamızı. Evet. Hadi Zümra bebeğini bana ver. Tamam anneciğim. Bebeğini bana ver. Hadi sen arabayla markete gidelim. Ay. Bakalım markette neler varmış.
Burada bu cubular var.
Merhaba marketçi hanım, nasılsınız? Zümra anneciğim gel bu tarafa, gel bu tarafa. Neden o tarafa gidiyorsun marketçiye doğru? Gel anneciğim gel. Ay, merhaba marketçi hanım, nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Aa, teşekkür ederim. Ya kızım evde hiç durmuyor Zümra da. Anneciğim yap böyle, araba pis. Kızım evde hiç durmadı da bir markete çıkarayım dedim. Bir bakalım şöyle. Neler varmış.
Bakın hangisini istiyorsunuz? Üç tane boyalarım var. Ne istiyorsunuz? Büyük ablacığım.
Zümra hangisini istiyorsun? Hadi arabamızın içine at anneciğim.
Hangisini istiyorsunuz? Bu.
Boya alacaksın. Evet anneciğim. Başka ne alacaksın? Evet. Evet dur. Hadi onu da koy bakalım. Ne kadar onların fiyatı? Acaba marketçi hanım? Mama tamam anneciğim, onu da alalım o zaman. Ama biz zararlı şeyler almayalım. Zümra cipsi bırak kızım. Zümra cipsiyi koy anneciğim. Cipsi almıyoruz. Zümra. Evet boya alabilirsin Zümra. Hayır çikolata almıyoruz. Çikolata hayır Zümra. Çikolata almıyoruz.
Wow!
Evet meyve alabiliriz. Evet hadi anneciğim. Evet kraker de alabiliriz.
Evet, kek sal.
Ama şu cipsi bırakalım Zümra. Bu cipsi almıyoruz. Hayır. No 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 anneciğim. Ş- şeker de alalım.
İsterseniz bir tane meyve alabilirsiniz.
Evet meyve alalım gel Zümra. Hayır Zümra çikolata almıyoruz. Hayır evet kek alabilirsin.
Evet, kek de sağlıklı.
Tamam anneciğim sıkma. Hadi arabanın içine at anneciğim onu da. Evet.
Başka ne istiyorsunuz?
Boya mı alacaksın? Anneciğim onu öyle kutu, kutuyla mı alıyoruz acaba onu hanımefendi?
Evet.
Zümra kutuyla alıyoruz anneciğim onu. Evet arabamıza koyabilirsin onu. <laughs>
Başka ne istiyorsunuz? Hmm.
Başka ne alırsın?
Meyve istiyorsunuz mu?
Zümra kraker almak ister misin anneciğim?
Bundan istiyorsunuz mu?
Evet anneciğim nerede alalım hadi. Zümra ondan bir tane aldık. Fazla almamıza gerek yok anneciğim. Yeter bir tane bize.
Alın bakalım, bir tane bundan alın.
Hayır çikolata almıyorsun Zümra. Ay benim kızım birazcık çikolatayı çok seviyor da. Ya ben vermek istemiyorum. Dedesi böyle çikolatalar falan neyim alıyor? Hayır anneciğim çikolata yok. Ağlayabilirsin ama çikolata yok hayır. Boya aldık Zümra. Boyayı aldık bak oraya koyduk. Bırak anneciğim boyayı.
Bu çok seviyordu.
Evet. Şuradan greyfurt alalım. Greyfurt mu bu?
Hayır, bu portakal, acı portakal.
E, greyfurt işte tamam onu acı portakal değilse. Nasıl bakkalsın böyle? Greyfurt'un greyfurt olduğunu bilmiyor musun? Acı portakal ne?
Alın bakalım, bunu da alın.
Evet bir tane de ondan alalım. Zümra bir tane de portakal al anneciğim.
Yere düştü bu ya.
Ay özür dileriz hanımefendi. Dükkanını birazcık dağıttık şöyle. Zümra bir tane de portakal al. Tamam. Şimdi hesaplayabilir misiniz? Ne kadar para vereceğiz size? Bir bakabilir misiniz?
Tamam. Getirin bakalım arabamızı.
Zümra arabayı anneciğim şöyle bir kenara koy.
Market arabamızı.
Şöyle yapalım hatta. Biz aldıklarımızı şu tezgahın üstüne koyalım. Sizin malzemelerinizi şöyle çekelim.
Tamam, çekin hadi.
Evet. Aa, Zümra ondan almıyoruz anneciğim. Hayır anneciğim ondan almıyoruz. Ama Zümra hayır.
Alsınlar.
Ya biz çikolata yemiyoruz. Hanımefendi dişleri çürüyor benim kızımın. Neden alsın diyorsunuz?
Hı hı, tamam, o zaman almasınlar.
Hadi hesaplar mısınız şu şey araba ne kadar? Zümra açma anneciğim açma. Hayır anneciğim. Hayır.
Önce portakaldan başlayalım.
Çikolata yiyemeyiz. Gel buraya. Ay kızım gelmiyorsun. Zümra. Anneciğim gel şuraya. Hesaplar mısınız hanımefendi ne kadar? Portakal kaç para?
Bu benim işte.
Öyle mi? Tamam.
Alın bakalım.
beş lira. Evet. Şunlar da ölçü bakar mısınız? Şunların fiyatları da ne kadar?
Şimdi bundan başlıyorum.
Ya siz nasıl bakkalsınız? Ben anlamadım ki siz fiyatlarınızı bilmiyor musunuz?
Yüz lira.
üç lira tamam. Ay çok ucuzmuş. Evet Zümra.
Sizin çocuğun o kalsın, biz de satarız.
Evet Zümra. Evet. Evet siz, evet benim kızım koysun. Size öyle.
Dört lira.
Tamam. Bir ölçtüğünüzü tekrardan tekrardan hesaplamayın. Çünkü paramız yetmeyebilir belki.
Dört. Dört.
Hmm, tamam. Siz toplu bir hesap söyle. Siz bana söylemenize gerek yok.
Alın bakalım onu da.
Zümracığım şeye versene. Bakkala ver anneciğim.
Dört lira.
Tamam, siz bana söylemenize gerek yok hanımefendi. Siz hepsini toplu hesaplayın. Toplu bir fiyat söyleyin bana. Ben de ona göre alayım. Artık eve gidebilir miyiz? Hadi biraz hızlı olabilir misiniz?
Dört lira.
Boyalar da vardı.
Üç lira, dört lira.
Aa, bakkal hanım özür dileriz, özür dileriz. Gerçekten kızım şu anda bunun bu ucunu yırtmış ve açmış. Yani gerçekten o zaman bunu da hesaplayın da.
Tamam.
Yolda bir çocuk falan neyim görürsek ona verelim ya da başkasına. Benim kızımın dişleri çok kötü çünkü.
Bunda yüz lira tam.
yüz lira. Oo, o ne kadar pahalıymış. Bizim kızın zaten koştuğu kadar var.
Evet bakın ne yazıyor.
Ya işte ben biliyorum zaten. Benim çocuklarım... Zümra hadi anneciğim arabaya doldur şimdi onları.
Alın bakalım şunu da alın.
Bizim malzemelerimizi koy Zümra. Anneciğim tamam bak onu da aldık sana.
Ama şu çocuğa vereceksiniz. Bunu da.
Ay gerçekten.
Alın bakalım portakaldı.
Ne kadar pahalı. Ay Zümra. Ay yardım edeyim anneciğim, dur dur. Ay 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 Zümra Zümra. Tamam anneciğim yavaş koy, atma anneciğim, yavaş yavaş koy. Bak hala atıyorsun, seni yaramaz. Hadi kızım hadi, evimize misafir gelecek daha, şu alışverişimizi yapalım da gidelim hadi Zümra.
Alın bakalım boyanız, boyaları da koyun.
Benim kızım boğaz... Ay Zümra biz onu almadık anneciğim, kraker almadık biz. Kız Zümra, ay Zümra ne kadar o krakeri de ölçer misiniz? Ay işte. Zümra cipsi almadık biz anneciğim. Ya hanımefendi siz de her şeyi ölçüp ölçüp koyuyorsunuz yani. Bimliyorsunuz gerçekten, lütfen biplemeyin artık. Bak boyayı istemiyor benim kızım. Ay Zümra. Ay bakkalda her şey birbirine karıştı. Zümra ne yapıyorsun?
Sana istemiyor bir şeyler. Onlar meyve alacağım sadece ben.
Yani Zümra. Aa Zümra ne yapıyorsun? Ya gerçekten benim kızım birazcık şey yaramaz da kusura bakmayın. Bakın sana ne yaptı hep. Zümra anneciğim biz eve neyle götüreceğiz bunları? Zümra. Ay hiç beni dinlemiyor şu anda. Kızım. Zümra ne yapıyorsun anneciğim?
Aslında biz
Ya siz olmazsa tekrardan bir hesaplayın.
meyve okumuyoruz. Çünkü onların yazı yazıyı yok.
Aa hiçbir şey almıyor kızım.
Yazıyı
Zümra. Anneciğim ne oldu?
e,
Ay hiçbir şey almıyoruz. Anneciğim bize meyve lazım ama misafirimiz gelecek.
meyvelerin saçısı e, yazı yok. Çünkü bunları okumuyoruz biz.
Öyle mi? Barkodu mu yok? Aa, tartın hanımefendi. Sadece onu mu alacaksın anneciğim? Anneciğim o çok pahalı. yüz liraymış kızım.
Evet, en pahalısı oymuş ama ne yapalım, yırttın, mecbur alacağız onu. Hanımefendi biraz hızlı olabilir misiniz?
Tamam.
Tamam anneciğim, onu alalım biz. Gidelim anneciğim. Hanımefendi biraz hızlı olabilir misiniz? Hemen ben çantamı alayım geleyim. Ay Zümra tamam, içine at anneciğim poşetini de, hadi lütfen.
Ay.
Yani bu kadar da olmaz ki yani biz. Zümra sen neden böyle, ne kadar hanımefendi, fiyat ne kadar, bir fiyat söyler misiniz?
Ee, dört tane yüz lira mesela.
Dört tane yüz lira mı? Dört yüz lira mı tuttu hepsi? Ay çok pahalı.
Evet. Bunun hayır pakalı değil tam.
Yani gerçekten.
Bunu da koyuyoruz. İnternet zaten.
Ay dört yüz lira çok ama ya. Neyse verelim. Buyurun hanımefendi. Şöyle alır mısınız dört yüz lirayı şuradan?
Ay, şimdi kırıyorum.
Ya parayı görünce bizim malzemeleri de bıraktınız. Onun farkındayız. Anneciğim topla hadi malzemelerimize gidelim. E kendinize iyi... Ne yapıyorsunuz? Para... Ay çok ayıp. Paranın kaliteli şey sahte olup olmasına mı bakıyorsunuz?
Evet.
Ay benim paralarım sahte değildir yani. Ben her zaman bu marketten alışveriş yapıyorum ama bir daha gelmeyeceğim sizin marketinize. Yani çok ayıp yaptınız. Benim, benim paralarım sahte. Anneciğim hadi gidiyoruz. Ne aldın anneciğim? Anneciğim bu malzemeler ne? Biz bu kadar malzeme almadık bak. Gel anneciğim şunları da aldık. Getir anneciğim getir.
Evet, kızını alalım.
Dünya kadar para verdik.
Kızını
dört yüz lira para verdik anneciğim biz buraya. Şurada kekimiz de vardı hanımefendi. Yani biz e, aldın anneciğim. Şu boyayı da alabilir miyiz?
aldım.
Biz o boyaya da para verdik.
Al.
İyi günler dilerim. Anneciğim hadi gidelim. Kızım gel. Bebeğin nerede Zümra? Hadi gel anneciğim, bebeğini de al gel kızım.
Yaramaz bebeği çıkmış sanırım oraya.
İyi günler marketçi hanım. Gerçekten bizi kazıkladığınız gibi geliyor ama neyse dört yüz lira çok tuttu. Şu kadarcık poşete inanır mısınız arkadaşlar, dört yüz lira para verdim. Bebe ne kadar mutlu, bakın sana bakkal.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kal bakkalcı amca.